Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan. Ne yapacağımızı söylemedim bu arada. Emirhan hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk kanka.
Heh, hoş bulduk. Tamam. Arkadaşlar bugün slime farm yapacağız. Ee, yani slime farm değil mi yani X P kasmak için. Ee, onu arada bir değiştiririz. Magma küp falan da yaparız. İkisinden de X P kasılabiliyor nasıl olsa. Bilmeyenleriniz varsa bir söyleyeyim dedim. Emirhan niye orayı kazıyorsun?
Kanka bir şey oldu da bukta kaldım. Hadi kanka hemen başlayalım istersen.
Hemen başlayalım istersen aynen. Şöyle envanter düzeni bir yapalım. Şöyle hop.
Arkadaşlar açıkçası ben sistemi çoğu bilmiyorum. Kıvanç biliyor. Sadece yardım etmek için.
Kanka sen e, İSOM ikiden şey getsene ya. Taş.
Evet.
Tuğla, taş tuğla.
Taş tuğla.
Aynen.
Taş tuğla.
Ya, ya slime her türlü doğuyor. Sıkıntı olmuyor onda.
Kanka üç stack kat dört neyse beş stack yeter.
Al işte bayağı bir al abi. Çünkü lazım olacak çünkü bayağı.
Kanka şu altını şimdi altını böyle şey mi yapacağız? Bu tarafa mı geleceğiz?
Sen benim yaptığım gibi yanları bir yap da.
Böyle.
Gerisini sonra yaparız. Bana da atsana. Az kaldı benim de. yirmi tane kaldı.
Gel.
Tepede iskelet var ha. Allah. Düştüm. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada en alt kata yapıyoruz. Yani üçüncü kata yapıyoruz. Alt kata. Yani burası şu an böyle. Burayı birazcık düzen vereceğiz. Büyük, büyük ihtimalle bir dahaki videoda tamamen düzenli bir şekilde olur. Aşağı kata da bir şeyler yapmaya başlayacağız. Emirhan sen de gelsene şuraya taş at bana. Gel kanka.
Tamam. Neredesin?
At tepedeyim, yukarıdayım.
Ha.
Hı, tamam. Bir, bir stack mi?
Ha.
İki stack aynen. Dedim neyin kafası?
Üç, iki buçuk stack attım.
Diyorum neyin kafasını yaşıyor bu. Emirhan ne oldu lan? Allah ışınlandın ha.
Kanka şunu kırsana kazmayla.
Hangisini? Tamam kırarım ben, sen koy. Şöyle kırayım hemen. Kırdım.
Tamam şimdi böyle bu tarafa mı çekeceğiz? Kapatacağız mı buraları?
Kapat kapat. Oğlum nasıl bir mouse sesidir o ya?
Kimin?
Senin. Benden de geliyor da.
Seninkisi de bana...
<laughs> Benden de geliyor da.
Seninkisi...
Geliyor geliyor. Kanka gel şu alt kata bir kat daha çek de. Şey olmasın, sıkıntı olmasın sonra.
Kaç blok iniyoruz Kıvanç? Anlat da.
Aga buradan sonra işte şey yapacağız. Kapatacağız altı.
Yok aşağı kaç blok iniyoruz diyorum yani. Arkadaşlara söyle belki yapamaz falan.
Abi fark etmiyor, fark etmiyor. İstedikleri gibi yapabilirler. Slime her türlü doğuyor. Ya deneriz olmasa doğmazsa falan. Ayarlarız ama ben doğuyor diye biliyorum çünkü önceki.
Kanka sen bunu magma cream'e falan da mı çevireceksin?
Evet evet. İkisinden de genellikle magma e, şeyden magma küpten oluyor. X P de. Slime'da hem slime şeyde toplamak için.
Kanka magma küp nasıl yapıyorsun? Direkt magma küpe çevirdin mi doğuyor mu?
Evet, magma kübe yazıyorsun. Magma kübe. Bir dakika şöyle şöyle bakayım. Bir dakika.
Abi yine geldiler bunlar ya.
Dur.
Ya rahat duramıyorlar ki.
Şöyle.
Kanka Nubaga T P attı bana.
Neden?
Bilmiyorum.
Şey isteyecekti. Ben hani geçen ne istiyordu? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kanka bir blok daha yana geliştireceğiz bunu. Eşit olmuyor çünkü.
He, bir nu şey daha çekip ortaya mı yapacaksın?
Aynen.
üç,
Çünkü eşit olmuyor tam.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapmamız lazım kanki.
Kanka bir blok geçsek yeter yana. Aşağı zombi miymiş?
Hmm. Allah'ım yarabbim ya.
Öldür oğlum şu zombiyi. Bana dalmıyor ama. Yine de öldür.
Oğlum tabii seni tanıyor.
Gel buraya sen. Sen buraya git. <laughs> Of, ikimiz de aynı anda vurduk ha. Ben şu tepeye açayım da.
Aynen.
Allah, tepede cadı var. Of, zehir attı şerefsiz.
Kanka orayı kır. Tamamdır.
Kaç saniye zehir? Bir dakika.
Kanka Nubaga'ya yazdım videodayız diye.
Hı, tamam, okey, sıkıntı yok. Şimdi tam oldu.
Tamamdır kanka koy.
Bir dakika. Şurası tam orta oluyor değil mi? Kırma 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 kırma. Kırma mal. Kırma.
Kanka
Altına yapacağım kanka. Şöyle.
neden?
Tam ön üstü yapmayacağım oğlum.
Tamam kanka çevirttir hemen.
<laughs> Bir dakika. Spawner. Yan biraz büyük harfle oldu da bir dakika. Ha bak direkt doğmaya başladı. Doğduğu gibi ölüyor kanka.
<clears throat> Ne ölüyor kanka?
Slime doğduğu gibi ölüyor. Nubaga'yı niye çektin?
Ne?
Nubaga'yı niye çektin?
Ben çek çekmedim.
Nasıl sen çekmedin? Ben ex ben expelledim abi.
Geri gitti.
Ondan.
Hadi doğ doğ doğ.
Kanka ışıklandırma için şey geçsene ya yukarıdan.
Kanka bir dakika bir doğsun göreyim bir tane.
Spawn. Ben doğdu oğlum bir tane. Görmedin mi? Evet bak bekle şimdi.
Doğdu mu?
Bak doğdu.
Ha, tamam o zaman. Kanka iyi işte bitir böyle.
Bir dakika. Yok, magma küp yapacağım kanka ya. Magma küp daha şey oluyor.
Ne kanka?
Magma küp yapacağım ya.
Tamam.
Spawner blok şeyi veriyor da. Boş ver. Sonra ayarlarız bunu. Bir dakika. Şu slime'ı da bir öldürelim de. Getirdin mi kanka?
Aynen aynen.
Getirdin mi?
Yok şey ışıklandırma mı yapacaksın?
Hı.
Kanka bence videoyu bitir.
Getireceğim de abi ışıklandırmaya getir.
Bir dakika. Son iki idi değil mi?
Evet.
Nerede oğlum ışık taşları?
İsom üç. Kanka tahta chest'inde birkaç tane var. Onları getirsen yeter.
Tahta chest'i. Üç tane var, yeter ya, boş ver.
Ben de şuradan bir tane alırım, tam olur. Bekle. Aldım. Yeter. Gel İsom üç çek hemen.
Geldim.
Tamam.
Kanka bence şu köşelere koy yeter.
Evet, köşeleri koyacağız zaten. Ama aşağıda köşeleri kanka. Tepede değil.
Tamam.
O köşelere koy sen de ayarla. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani dediğim gibi hiçbir şekilde fark... Oha. Hayvan gibi doydu lan. Gördün mü?
Kanka beni serverdan attı.
Tamam. Arkadaş mı girdi?
Ne?
Arkadaş mı girdi şey hesabına?
Bilmiyorum, girmiştir.
Tamam o zaman.
Kanka bitir bence, yeter böyle.
Bence de bitireyim.
Haydi.
İsrem O V. Adamın adı neydi lan?
Kanka bilmiyorum.
Allah, eşyalar gitmesin ha. Bir şey yaparsa çok kötü yaparım seni.
Kanka aha girmiş valla, at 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 at.
O V. Adamın ismi neydi?
Ana X-Max.
Tamam attım.
Ana X-Max.
Attım attım.
Hadi Kıvanç bitir kanka.
Arkadaşın zaten öyle bir şey yapsaydı onun var ya ben. Anladın sen.
Haydi.
Neyse. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.